Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere içi yumuşacık, dışı kıyır kıyır saya çöreği yapacağım. Evet, unumuzun ortasını açtık. 2 su bardağı sütümü, şekerimi, yoğurdumu, 2 yumurta beyazını, tuzumu, kabartma tozunu ekleyip iyice yoğuracağım. Evet arkadaşlar, hamurumu toparladım. Yumuşacık bir hamur oldu. Şimdi 15 dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Şimdi küçük bezelere ayırıp yuvarlıyorum. Öncelikle yufkalarımı açmaktan başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi açtığım bezelerin üzerine tereyağı ve sıvı yağ karışımını sürüyorum. Bir kat daha yufkamdan koyuyorum. Tekrar yağ sürüp tekrar yufkamdan. Evet, bütün yufkalarımı aynı işlemi gösterdikten sonra 15 dakika dinlendiriyorum. Evet, hamurumuz 15 dakika daha dinlendikten sonra tekrar üzerine yağ gezdirip tekrar 15 dakika dinlendiriyorum. Dakika daha dinlendikten sonra tekrar açıyoruz. Üzerine yumurta sarısı sürüp üzerinden çatalla geçiyoruz.